Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugün sizlere özellikle vitamin ve mineralleri bitkilerden nasıl alacağımızı anlatacağım. Derli toplu harika bir videoyla karşınızdayım. Özellikle şunu söyleyeyim. Vitamin ve mineralleri bitkilerden almamız mümkün mü? Ciddi olarak, harika olarak mümkün. Hemen başlıyorum. Bu anlamda 10 tane vitamin, 13 tane de minerali, 23 tane mineral ve vitamini hangi bitkiden nasıl alırız hızlıca anlatmaya başlıyorum. Özellikle yavaş yavaş anlatacağım. Vücudumuzda bir A vitamini eksikliği var ise bu durumda özellikle not alın. En etkili bitkilerden bir tanesi havuç, tatlı patates ve ıspanak. Vücudumuzda C vitamini eksikliği var ise bu durumda kekik, maydanoz, çilek ve turunçgiller bu vitamin eksikliğini karşılar. Peki vücudumuzda E vitamini eksikliği varsa bu durumda badem, fındık ve ay çekirdeği özellikle bu konuda kapsar. Fakat bunların üçü de özellikle çiğ olmak durumunda. Devam ediyorum. K vitamini ihtiyacımız olursa kara lahana, ıspanak ve Brüksel lahanası K vitaminini karşılıyor. B1 vitamini ki biz buna tiamin diyoruz. Bu durumda bezelye, yulaf ve tam tahıllar bunun için B1 vitamini için harika özellikle vitamin kaynakları. Peki B2 vitamini özellikle biz buna riboflavin diyoruz. Bunun için badem, ıspanak ve mantar. Özellikle kültür mantarı buna dahil mi? Evet, kültür mantarı da buna dahil. B3 vitamini anlamında biz buna niasin diyoruz. Fındık, kuru fasulye, yulaf. Yine fındığın altında çiziyorum. Kesinlikle kavrulmamış olacak. Devam edelim. B5 vitamini pantoteknik asit. Bunda yine avokado, Brüksel lahanası ve kuru fasulye bu B5 vitaminimizi sağlıyor. B6 vitamini biz buna piridoksin diyoruz. Bunun en yüksek olduğu maalesef bitki değil, hayvansal kaynaklı yumurtanın sarısı. Orta düzeyde bir özellikle B6 vitamin eksikliğiniz varsa fındık ve avokado bunun için harika bir kaynaktır. B9 vitamini, folik asit. Bizim en kıymetli asitlerimizden bir tanesi. Ispanak, kuşkonmaz ve brokoli bunun yine en güzel kaynaklarından bir tanesidir. Minerallerle devam edelim. Kalsiyum. Kalsiyum eksikliğini gidermek için ıspanak, roka ve susam tohumu harika kaynaklardır. Demir eksikliği için de özellikle ıspanak, her türlü kuru üzüm ve nane kuru ve taze olabilir. Bu da yine demirin eksilmesini tamamlayacak harika 3 bitkidir. Magnezyum. Ben bunu çok önemsiyorum. Ispanak, badem ve kabak çekirdeği. Hem badem hem de kabak çekirdeği özellikle çiğ olmak üzere altını çiziyorum. Fosfor. Fosforun en büyük kaynaklarından biri chia tohumudur.
Yulaftır, kabak çekirdeğidir. Özellikle yulafı form tutmak isteyen arkadaşlar yoğurtla karıştır. Bu da son derece harika bir olaydır. Potasyum için muz, özellikle açık tenis turnuvalarda ve Wimbledon'da sık sık tenisçilerin molalarda muz yediğini görürsünüz. Muz potasyum için harika bir kaynaktır. Tatlı patates, özellikle avokado. Avokadonun bir özelliği de gözün retinasına çok yardımcı olan bir meyvedir. Bunun altını da çizeyim. Sodyum eksiklik olması durumunda kereviz. Özellikle ciltte bir sorunuz olursa, karaciğerinizde bir sorunuz olursa bir ay boyunca düzenli kereviz yiyin veya suyunu için derim. Yine sodyum için pancar, kırmızı pancar ve beyaz turp. Özellikle siyah turp daha çok solunum yollarında yardımcı olmaktadır. Beyaz turp da sodyum eksikliği için iyidir. Polonya'daki bir seyahatte bize fincanlarla beraber kırmızı pancar ikram etmişlerdi. Onu da hiçbir zaman unutmuyorum. Çinko enzimlerin çalışması için en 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 kıymetli özellikle minerallerden bir tanesi kabak çekirdeği, çiğ, yulaf ve ıspanak diyorum. Bakır. Bakır da birçok enzimlerin özellikle sentez ve hareketinde önemlidir. Bunun için de avokado, mantar, kültür mantarı da olabilir ve çam fıstığı. Devam ediyoruz. Manganez. Manganezin de en büyük kaynağı ananas, yulaf ve çilektir. Selenyum enzimler için çok elzemdir. Özellikle ayçiçeği çekirdeği, mantar ve keten tohumu diyorum. İyot. İyot deyip geçmeyin. Özellikle karahindiba, ıspanak ve çörek otu bu konuda en güzel kaynaklardan biridir. Krom. Krom da özellikle bizim birçok bilimsel makalelerde, bilişsel ve düşüncede krom çok önemlidir. Brokoli, patates ve tam tahıllar iyi bir kaynaktır. Bunu sağladığınız zaman vitamin ve minerallerin %70'ini alırsınız. Hızlıca üzerinden geçmek istiyorum. Ispanak 7 tane vitamin ve minerali kontrol eder. Yulaf 6 tane vitamin ve minerali kontrol eder. Avokado 4 vitamin ve minerali kontrol eder. Kabak çekirdeği 4 vitamin ve minerali kontrol eder. Kuru yemiş 3 vitamin ve minerali. Badem 4, fındık 4. Bu video çok kıymetli bir video. Mutlaka arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın. Peki Hipokrat nedir bilir? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalı lütfen takip edin. Ot Adamı kanalı tamamen bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Bildirim ve zilinizi açın. Bildirim ve ziliniz açılmadığı zaman bu güzel bilgiler size maalesef bir şekilde ulaşamayacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.